Everything feels so abstract. Yeah, it's complicated. What you say, the way you act. Well, it makes me so confused. I don't know what to do anymore. Can't you just make up your mind? My heart drops when you play around. How can you be up when
Kahve içtim. Şimdi birazcık ders çalışacağım galiba.
Maybe you just wanna be friends, but there's a vibe when we are talking. Maybe you just wanna pretend, but I can read between the lines. Even if I can't deny that all the things you said are hurting, still wanna be with you. I think you want it too. 'Cause baby, I don't wanna be. Baby, I don't wanna be. No, baby, I don't wanna be. Baby, I don't wanna be. How it hurts to see you smile like a dagger in me. She just seems so juvenile. I just want it to be me. I wanna set your world on fire. Oh, you're so sure I'll stick around. Oh, my heart drops when you play around. How can you be up when I'm down? Don't wanna think about it right now.
Aslında bilerek video çekmek istemiştim çünkü bir sürü işim vardı ama benim işimi yapabilmem için lazım olan diğer şeyleri yapmamışlar ya da bir sıkıntı mı çıkmış tam anlamadım. O yüzden tahmin ettiğimden daha az işim var bugün. Yine de neler yapıyorum ama değişik bir şey yok, klasik yani DNA extraction ve PCR yapacağım bugün. Bir saatlik şimdi bekleme arasındayım. Alkol koydum son adımda. Onun uçmasını bekliyorum. Bu da bir saat falan alıyor. O yüzden şu anda boş vaktim var. <laughs> Sonra da PCR'e geçeceğim. O şekilde bugünkü kıyafetim de böyle. Normal tight ve üst. Çok karnım acıktı. Aramda uzun olduğu için markete gidip yiyecek bir şeyler almaya karar verdim.
Erdgeschoss, Ausgang.
İlk önce bir markete bakacağım hazır neler var diye. Burada çok yakında bir Lidl var. Oraya gideceğim. Eğer hoşuma giden bir şey bulamazsam da birazcık daha tabii pahalı ama böyle yemek falan alınabilen bir yer var burada. Orada ne var ne yok diye bakarım. Almanya'da hava genelde kötü oluyor ama son 2-3 gündür havalar bayağı iyi. Hırkayla yani dışarıda dolaşabiliyorum. Hatta fazla bile geldi şu an biraz.
Bayağı saçma bir alışveriş oldu. Sushi'yi öğlen yemek için aldım. Canım da bayağıdır tavuk sosisi istiyordu. Yarın son kullanma tarihi olduğu için %50 indirime girmiş. Bugün de bunları yaparım akşam yemeğinde diye düşündüm. Şimdi PCR'imi yürütmek için jel hazırlayacağım. Şu anda bunun içinde TBE dediğimiz bir şey var. Bu da bildiğiniz tartı. 3 gram agaroz koymam gerekiyor içine ki jel olsun. Bu mikrodalgadan çıkan şey elimi yakmasın diye. Bunu kapatıyorum. Ve mikrodalgaya atıyorum. Homojen ve şeffaf olana kadar karıştıracağım.
Şimdi eve dönüyorum. Kanalımın 100.000 olmasına gerçekten çok az kaldı. O yüzden bayağı heyecanlıyım. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma abone olmadıysanız olabilirseniz çok sevinirim. Bilmiyorum, umarım buradayken olabilirim. Yani ben bu hesabı açarken bu kadar büyüyeceği açıkçası hayal bile edebileceğim bir şey değildi. Abone sayısı aslında çok önemli değil ama birilerine ulaştığını görebilmek ve ister istemez o sayının yükseldiğini görmek insanı ciddi anlamda motive ediyor daha fazla içerik üretmek için. Öyle yani, içinizden geliyorsa tabii abone olun, zorlama yok. Gözlüğümde bir yamukluk var. Buraya tam gelmeden önce olduğu için düzelttiremedim. Maske takınca hep böyle yamuluyor. Siz de yorumlara yazıyorsunuz. Farkındayım, düzelteceğim. Şimdi marketten çıktım ama şöyle bir salaklık oldu. 11 euroluk alışveriş yaptım. Bunun 4 eurosu falan kabak. Neden? <laughs> Çünkü markette normal kabak kalmamış. Sadece sarı kabak ve organik kabak kalmış. Benim de canım çok mücver çekiyor. Hani yarın da <laughs> yapabilirdim mücveri ama bilmiyorum, hiç böyle markete gidip kabak alıp yarın onunla uğraşasım gelmedi. O yüzden bayıldım parayı, aldım kabakları. Ve hani son kabaklardı. Başka sarı kabak veya organik kabak da yok. Yani ne kabakmış. Öyle yani 3 tane kabağa 40 lira verdim.
Burada market bu arada Türkiye ile aşağı yukarı aynı fiyatlarda. Artık biz Türkiye'de de Türk lirasıyla kazanıp euro harcıyoruz resmen. Hani Türkiye'de 20 lira olan şey burada 2 euro sebze meyvede bile. Ondan çok hissedilmiyor. Yani Türkiye'de bir marketten 200 liraya alışveriş yapıp çıkıyorsam burada 20 euroya çıkıyorum. Ve aldığım şeyler aşağı yukarı aynı miktarda oluyor ama bu kabak beni bayağı güldürdü.